Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil evvelin vel ahirin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. doksan altıncı mektubu okuyorduk. İlâ Muhammed Şerif, Muhammed Şerif'e gönderilmiş idi. İşleri aksatmak, önemli işleri sonraya bırakıp önemsiz işleri öne almayı tenkit edecek ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatına tam manasıyla yapışmak gerektiğini anlatacak, izah edecek, ona teşvik edecek bir mektup idi. İmam Rabbani Hazretleri gençlik vaktini imkanın elde olduğu her vakit aslında böyle umumi bir ifade kullanabiliriz. Allah-u Zülcelal Hazretleri'nin taati, Allah-u Zülcelal Hazretlerine itaat, Allah-u Zülcelal Hazretlerinin sevdiği, hoşlandığı, güzel gördüğü şeylere ayırmak gerektiğini, fırsatın daha sonra ele geçmeyeceğini ifade etmişti. Ve yenbagî eydan en yeltezimel müdavemete ale's-salavatil hamsi ma'al cemaati. Aynı şekilde beş vakit namazın mutlaka cemaatle kılınması gerekir diyor İmam Rabbani Hazretleri. Mutlaka beş vakit namazın cemaatle kılınması gerekir. Mevla Teala bize namaz içerisinde toplamda beş vakit, öğle namazını misal olarak verecek olursak sadece dört rekat üzerimize farz kılmıştır. Bundan önce namazlar ikişer rekat olarak farz kılınmış idi. Namazlar ikişer rekat, akşam namazı üç rekat idi. Daha sonrasında yatsı namazı, öğle namazı ve ikindi namazı ayet-i kerimeler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelen vahiyler ile iki rekattan dört rekata çıkartıldı. Malumunuz farz namazların ilk iki rekatında Zamm-ı Sure'yi okumak gerekir. İkinci iki rekatında Zamm-ı Sure'yi okumak şart değildir. Okunsa olur ancak okumak şart değildir. İmam da ilk iki rekatta sesli okur, sesli okunan namazlarda ikinci iki rekatta sesli okumaz yatsı namazında, aynı şekilde akşam namazında.
Önceden iki, daha sonra şu anki haliyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gönderildiği şekliyle öğle namazının sadece dört rekatlık bir vakti var. Dört rekatlık namazı bitirdiğimiz zaman da farzlarıyla, vacipleriyle namazı eda etmiş oluyoruz. Ama bu namazın tam olabilmesi için, bu namazın Allah-u Zülcelal Hazretleri katında güzel olabilmesi için ne var? Önünde dört rekat sünnet var. Sonrasında iki veya dört rekat sünnet var. Ve ayrıca bunların, bu namazın cemaatle beraber kılınması var ve camide kılınması var ve vaktinin ilk girdiği esnada kılınması var. Bunların hepsiyle beraber yapıldığı zaman da namaz tamamlanmış oluyor. Tabiri caizse o dört rekatlık farz içerisinde olabilecek eksikleri o dört rekatlık farzın vakti girer girmez kılınmasıyla, cemaatle kılınmasıyla, camide kılınmasıyla, öncesinde dört rekat, sonrasında dört rekat kılınmasıyla ne yapmış oluyoruz? Telafi etmek durumunda olmuş oluyoruz. Onun yüzünden yenbagî en yeltezimel müdavemete ales salavatil hamsi ma'al cemaati, mutlaka beş vakit namazın cemaatle beraber ilk vaktinde camide kılınmaya devam etmesi gerekir. Neden? Çünkü bizim kıldığımız namazın kabul olup olmayacağı malum değil. Ama cemaatle beraber kılınan, ilk vaktinde kılınan, camide kılınan, öncesinde dört rekat, sonrasında dört veya iki rekat, hangi namazın hangi öncesinde veya sonrasındaki sünneti kılıyorsak, bunlarla beraber toplu olarak ardından tesbihatı ve duasıyla beraber yaptığımız zaman da Mevla Teala'nın kabulüne mazhar olma ihtimali yükseliyor. Efendi Hazretlerimiz öyle buyurulmuş. Talebeye cemaatle kılınmayan namaz sanki olmuyormuş gibi anlatın. Talebe öyle bilsin. Sanki olmayacak namazımız öyle anlatın ki cemaate haris olsunlar. Müşteniben anil muharramati vel müştebihati şer'iyyeti, şer'i olarak şüpheli olan ve haram olan şeylerden mutlaka kaçmak gerekir. Şüphelilerden de kaçmak çok mühim bir mesele. Daha zordur. Haramdan kaçmaktan daha zordur şüpheliden kaçmak. Mevla Teala peygamberleri doğru, güzel ve kötü ile doğru veya yanlış arasında imtihan etmiyor. Çünkü peygamberler zaten büyük günahlardan bahusus teferruatıyla beraber ma- masumdurlar. Daha güzel olanla güzel olan arasında bir imtihana tabidir. Biz kötüyle güzel arası, arasını seçme ile imtihan olunuyoruz.
Bir şey ya kötüdür ya güzeldir. Çok bellidir, aşikardır. Arasındaki çizgi nettir. Biz bununla imtihan olunuyoruz. Acaba kötüyü mü seçeceğiz, güzeli mi seçeceğiz? Ama Allah dostları ve peygamberler neyle imtihan olunuyor? Güzel ile daha güzel arasında imtihan olunuyor. Daha güzeli seçmek ile güzel arasında imtihan olunuyor. Bu daha zor oluyor. Allah-u Zülcelal Hazretleri'nin Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim'in birkaç yerinde malumunuz niye böyle yaptın diye ayeti kerimede indirdiği en meşhur Abese ve Tevella ayeti kerimesi. Bu güzel olanla daha güzel arasındakini seçim yaparken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin daha güzeli bırakıp güzeli seçmesi neticesinde gerçekleşmiştir. Bütün müfessirler bu şekilde tefsir ediyorlar. Daha zordur o imtihan. İşte haramları bırakmak daha zor. Kimse gidip de içki içmez. Bunu çoğu Müslüman yapmaz. Çoğu Müslüman zina yapmaz. Birçoğumuz bu tür haramlardan zaten kaçıyoruz. Ama bir de şüpheli şeyler var ki onlardan kaçmak daha zor oluyor. Onlardan kaçmak. Bazı içecekler var. İçerisinde ne yapıyorlar? Farklı farklı şeyler katıyorlar. Bahusus gazlı içeceklerde bu çok olabiliyor. Bunlardan ne yapmak lazım? Gerçekten ciddi manada içeriğini araştırmadan içmemek lazım. Veyahut da paketli yiyeceklerin içerisinde en azından mümkün mertebe helal sertifikası olan, diyelim ki onu yani en iyi firmalardan, yani en güvenilir helal sertifikası veren firmalardan, olmadı en azından bir Müslüman ona helal demiş böyle bir sertifikası olan, daha olmadı en azından Müslümanlara ait olduğunu bildiğimiz, e sonuçta yani illa her yerde helal sertifikası olacak diye bir şart olmayabilir ama Müslümanlara ait olduğunu bildiğimiz, sahibinin, yapanın, üretenin içerisine yanlış şeyler katmayacağını hüsnü zannettiğimiz şeylere gitmek lazım. Tadı daha güzel diye gavurun malını almamak lazım. Çünkü böyle yaptığımız zaman da ne yediğimiz belli olmuyor. Belli olmayınca da insanın feyzi kaçıyor, bereketi kaçıyor. Tarikat dersini yapmakta dahi zorlanıyorsa yediklerimizde bir sorun olabilir. Ve edâ'u zekâte alâ takdiri vücubin vücudin nisabi, nisap var olduğu zaman da mutlaka zekat eda edilecek. Zekat vermek zengine farzdır ama cömert olmak herkese farzdır. Cömert olmak herkese, zekat vermek zengine. Min zaruriyatil İslami, İslam'ın zaruriyatındandır zekat.
Eydan. Ve yenbagî izen edâuhâ bi kemâlir rağbeti bel bi kabûlil minneti. Öyleyse bu farzları, vacipleri, sünnetleri, müstahapları, haramlardan kaçmayı, şüphelilerden kaçmayı ne yapmak lazım? Bi kemâlir rağbeti, en üst seviyede rağbet ederek, bel bi kabulil minneti, belki de Allah Azze ve Celle Hazretleri bize buna muvaffak kıldı diye Mevla Teala'nın bir nimeti olarak görerek bunu yapmak lazım. Kad ayyenel hakku subhanehu bi kemali keramihi. Allah Azze ve Celle Hazretleri çok keremli olduğu için, çok insaflı, çok cömert olduğundan dolayı farz kıldı lil ibadeti, ibadet için fil yevmi vel leyleti, gece ve gündüz içerisinde hamse evkatin, hamsete evkatin, sadece beş vakit namazı farz kıldı. Mevla Teala beş tane vakit istedi. Bütün günün tamamı içerisinden farz olarak baktığımız zaman da sadece farza bakacak olursak dört rekat, yani öğle namazı ile ikindi namazı arasında üç saat varsa dört rekatlık namaz abdestiyle beraber toplam on dakika sürer. Tabi onun sünneti vesairesi var. Ama Allah Azze ve Celle Hazretleri'nin farz kıldığı üzerinden hesaplama yapacak olursak abdest almamız gerekiyor. Onunla beraber dört rekat namaz toplamda on dakika. üç saatin içerisinde üç tane altmış dakika içerisinde sadece on dakika. Sadece on dakika, hiçbir şey değil. Onda biri bile değil. Hamse evkatin ve ayyene minel envalin namiyeti vel en'ami saimeti. Aynı şekilde bakım hayvanlarından, yani ehli hayvanlardan, işte inekten vesaireden, davarlardan rub'al uşri tahkikan ve takriben, takribi olarak kırkta bir. Hayvanlarda inek gibi, deve gibi, koyun gibi hayvanlarda kırkta bir takribidir. Tam kırkta bir değil, takriben kırkta bir derecesindedir. İşte otuz tane inek olduğunda bir veriyorsun vesaire, kırk koyunda bir yüz yirmiye kadar devam ediyor. Fıkhi hükümler var burada. Onun haricinde mal, ticaret, ticaret malı olan şeylerde ise veyahut da birikmiş altın, para vesaire, bunlarda ise tam olarak kırkta bir li ecril fukarai, fakirlere verilecek. Mevla Teala burada da hem zengine hem fakire ne yapmış oluyor? Rahmet etmiş oluyor. Ve vessa'a meydane tasarrufatil mubahati, mubah olan şeyler de çok fazla. Mevla Teala birçok şeyi mubah kılmıştır. Mubah olan şeyler sınırlı değildir. Ve tekâsülü fî sarfi sa'atin vahidetin min erba'in ve işrîne sa'aten, Allah Azze Celal Hazretlerinin vermiş olduğu tabiri caizse yirmi dört saatin içerisinde sadece bir saati Allah'a ayırmamak, fi taatil hakkı subhanehu, Allah Azze Celal Hazretlerinin itaatine ayırmamak, hasretmemek, vel buhlu, cimrilik etmek, bi edâi sehmin vahidin min erba'ine sehmen, toplam kırk tane parçadan topu topu bir tane parçayı Mevla için vermekte cimrilik etmek. İlel fukarai, fakirlere vermek hususunda cimrilik etmek ve vad'ul kademi fi harici dairatil mübahil vesi'atil fazai el ba'idetil ercai. Aynı şekilde mubah dairesi bu kadar geniş iken mubahla tabiri caizse insan keyif yapmak istese keyif yapabilir. Sadece ihtiyacını gidermekle yetinmez. Bir insan mubahlarla keyif yapmak istese keyif yapabilir. Mevla Teala keyif yapabilecek kadar insana mubah ver, vermiştir. Bu mubah dairesi bu kadar geniş iken tutup da mubah dairesinden çıkıp harama insan adım atarsa, vel vuku'u fil muharramati, haramlara düşerse, vel müştebihati, şüpheli şeylerle meşgul olursa, o zaman min gayeti ademil insafi, bu çok insafsızca bir hareket olmuş olur diyor İmam Rabbani Hazretleri. Ve fi mevsimi şebab, insanın gençlik çağında, ellezî huve evânu galebetu sultanin nefsil emmâreti, nefs-i emmarenin insana galip geldiği bir çağda, ve kahrimâni şeytanil la'in, la'in olan şeytanın kendisine vesvese vermesinin daha mümkün olduğu bir zamanda, yu'ta ala amelin kalilin ecrun cezilun, büyük amel, küçük amellere büyük ecirler yazılır. Dediğimiz gibi bu sadece insanın yaşıyla alakalı değil. Harama gidebileceği bir esnada harama gitmeyip camiye geliyorsa, haram yapabileceği veyahut da şüpheli şeylere dalabileceği bir esnada bunları terk edip, elinde kuvvet varken, kudret varken, elinde imkan varken harama, Allah'ın razı olmadığı şeye düşme imkanı mevcut iken şeytan vesvese verir. O imkan yokken şeytan niye vesvese versin? Zaten ayağa kalkamayan adama neden harama git desin? Başka şeylerle meşgul edecek onu. Onun yüzünden şeytanın tabiri caizse yönlendirebileceği bir şey elinde imkan da varken onu yapmayıp Allah rızası için insan yönelince orada az da bir olsa amelin çok fazla ecri mükafatı oluyor. فَاِذَا بَلَغْتَ غَدًا اَرْذَلِ الْعُمُرِ, yarın bunu yapamaz hale geldiğinde وَضَعَفَتِ الْحَوَاسِ, hisler ve kuvvetler vel kuva, insanın kuvveti, hissiyatı artık tamamen tükendiğinde ve teşettetet esbabul cemiyeti, artık Allah-u Zülcelal Hazretleri ile beraber olma Allah-u Zülcelal Hazretleri ile beraber olma sebeplerine yapışamaz hale gelince la yahsulu gayrun nedameti ve teessüfi, insanın nadim olmaktan, pişman olmaktan, ah keşke yapsaydım diye hayıflanmaktan başka elinden bir şey gelmeyecek. Ve rubbema la tabqa ila gadin, belki de diyor İmam Rabbani Hazretleri yarına da çıkamayacağız. Yarına çıkacağımız malum mu? Değil. Belki de yarına dahi çıkamayacaksın. فَلَا يَتَيَسَّرُ فُرْسَةُ النَّدَامَةِ وَالتَّأَسُّفِ. Teessüf yani üzülmek, keşke şöyle yapsaydım, keşke bunu yapmasaydım diye nadim olmak, pişman olmak fırsatı dahi belki eline hiç geçmeyecek. Bu fırsat geçmesi bile yine de nedir? Bir nimettir. Elleti hiye nev'u tövbetin. Çünkü o bir nevi tövbedir. Tabiri caizse insanın pişman olması bir nevi nedir? Bir nevi tövbedir. İnsanın pişman olması da bir tövbedir. Onu yapmayanlar da var. Elimde olsa şimdi de aynısını yaparım diyenler de var. Mevla Teala öyle olmaktan muhafaza eylesin. Ben haklıydım diyenler. Ben haklıydım. Kendini bir şekilde şeytan haklı gösterir. Hırsızlık yapan hiç kimse kendisini haksız olarak görmüyor. Ne diyor? Bana Allah vermedi diyor. Onun için yaptı. Haksız dağıtım yaptı diye düşünüyor tabiri caizse. Allah muhafaza. Vel azabul ebediyyu, ebedi azap. Vel akabu sermediyyu, sonsuz ceza. Ellezî ahbara bihin nebiyyü's sadık aleyhi mines salavati afdaluha ve minet teslimati ekmeluha. Allah-u Zülcelal Hazretlerinin sadık haberle gönderdiği, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği, izah ettiği, kendisinden korkuttuğu ve hazzara anhu'l usate ve asileri korkutmuş olduğu o azap emamına, ema önümüzdedir. La yetehallefu ebeden, bundan kaçış olmayacak. Ve fi hâzel yevmi, bugün yulgı şeytanul la'inu fit tesvifi vel gurur vel müdahene. Şeytan bugün de insana ne yapar? Yarın da yaparsın. Vakti kaçmıyor ki. Özellikle hac. Maalesef bu Müslümanlarda, dindar Müslümanlarda dahi çok büyük bir beladır. Hac. Hacca fırsatı olan, elinde imkanı olan, elinde parası olup hacca gidebilecek durumda olan kişinin bugün itibariyle en azından hacca yazılması gerekir. Hacca yazılmak, çünkü bugünkü şeyle hacca yazılmadan gidemiyorsun. İlla hacca yazılman lazım. Ondan sonra sıranı bekleyeceksin. Sıran geldiğinde de hacca gideceksin. Bugün en azından imkanı olan kişinin hacca yazılması gerekir. Ama Müslümanlarda maalesef bu hac meselesi çok vahim. Hiç kimse eline imkan geçtiği halde haccı aklına dahi getirmiyor.
Yani biz çünkü hacılık bizim memleketimizde maalesef altmıştan sonrasıyla alakalı bir kavram. altmışı geçince hacılıkla alakalı bir şey düşünüyor adam. altmışı geçinceye kadar hacılıkla alakalı ya işte kendi zengin, zengin bir ailenin çocuğu, misal olarak söylüyorum. Elinde parası da var. Gayet de zengin, gayet durumu yerinde. Veyahut da öyle olmayabilir. Bir şekilde kazanmıştır. Gayet durumu yerine gelmiştir. İlla zengin çocuğu olmak zorunda değil. Ama gençse aklına hiç ya benim üzerime hac vacip, farz bu gelmiyor. Benim üzerime hac farz gelmiyor ya bu yaşta hac mı olur diye düşünüyor. İlla altmıştan sonrasını bekliyoruz. altmıştan sonrası için farz olan bir ayet yok. Hiçbir ayette hacca gidenler altmıştan sonra güç yetirirse diye bir kayıt yok. kırktan sonra, elliden sonra diye bir yaş kaydı yok. Buluğ çağına erdiği andan itibaren eğer elinde imkan varsa hacca gidecek. Velev ki on beş yaşında çocuk olsun, on yedi yaşında üzerine hac farz olur mu? Olur. Üzerine hac farz olur. on yedi yaşında bir insanın da on beş yaşında, on üç yaşında hac farz olabilir. Eğer elinde gidebilecek kadar imkanı varsa, aklı bali gidebilecek imkanı varsa o zaman üzerine hac farz oluyor. Onun yüzünden sonra yaparım işi bahusus haçta çok fazla. İlla altmıştan sonrasını bekliyoruz. Böyle olmaması lazım. Mevla Teala cümlemize mebrur haçlar nasip eylesin.